Selam millet, ben Yağız. Bugün sizlerle Minecraft'ta Texture Pack tanıtımının ilk bölümündeyiz. Ee, arkadaşlar bu bölümde İsmetRG e, Legend, Legendary Pack'i tanıtıyoruz. Ee, şimdi hemen inelim ve Texture Pack'imizi tanıtmaya başlayalım. Ee, şimdi böyle inelim. Su, suların görüntüleri bu şekilde. Bu neymiş? Stone. Taş. Ee, tamam. Şimdi ilk kılıçlar yemeklerden başlayalım. Bunlar yemekler arkadaşlar. Hmm. Şimdi neyin kötü kendime göre değerlendireceğim arkadaşlar. Golden Apple e, sanırım Solar Flare'ın böyle bir pack'i vardı. O pack'ten alınmış, gerçekten güzel bir Golden Apple bu. Yani bence gayet güzel. Buna bakalım. Bence bu da gayet güzel. Etle şey e, biftekle zaten aynı. Bu da çok güzel bir e, görünüşleri var. Bu da çok güzel. E, bu da İsmetRG V üç pack'inden almış herhalde. O da çok güzel. Bu zaten default. Bu zaten şeyi. Bu da karpuz yan, yan bir şekilde durmuş. Gerçekten farklılık yaratmış diyebiliriz arkadaşlar. Neyse bunu da atalım. Ee, altın avuç da yok. Tamam. Bal kabağını en, en sevdiğim buradan bal kabağı ile elma arkadaşlar. Neyse. Şimdi bu şekilde bir görünüşleri var yemeklerin. Tüm yemeklerin sanırım. Bir de bir sekizde şunlar var. bir sekize uyumlu değil. Ee, şunlar var. Tamam, şunları da göstereyim. Okey. Tamam. Şimdi P V P itemlarına geçelim ki Minecraft'ta neredeyse en çok kullandığımız şeyler. Ee, biz P V P'cilerin. Ee, şimdi şu Diamond kılıç Huahwi, e, neydi? Bir, Huahwi'nin yeni çıkardığı default bir pack'i vardı arkadaşlar. Ondan e, şu yanları kesilmiş. Şu pack'ten yani. Dur. Şu pack'ten alınmış. Yanları kesilmiş gibi gözüküyor. Gayet güzel bence bu. Buna bakalım. Bu altın kılıç ben beğenmedim arkadaşlar altın kılıcı. Diğerlerinin arasında çok kötü durmuş bence. Ee, siz ne derseniz aşağı yorumlara yazmayı unutmayınız. Ee, bu Stone Sword gerçekten bu da çok güzel. Huahwi hep <laughs> şimdi hatırladım. Huahwi Infinity Pack'ten de. Infinity Pack de gerçekten çok güzel bir pack. Ee, onu da aşağıya koyarım yine linkini. Karşılaştırmanız için. Bunlar zaten aynı şeyler. Ee, şimdi geçelim çakmak, olta bir de yaya. Ee, arkadaşlar bu. Bu yay çok güzel arkadaşlar. Acayip güzel bu. Ne yaptım? Dur. Bu yay acayip güzel bir şey arkadaşlar. Bakın. Ee, şimdi çakmağa geçelim. Çakmak şu şekilde. Ee, İsmetRG'nin skin'i ve kendisinin hani, e, temsil eden, e, renk sarı olduğu için böyle sarı yapmayı tercih etmiş. Oltasını da bu şekilde atıyor. Oltası da gerçekten mükemmel. Ee, bunları koyalım. Tamam, neyse. Ender Pearl gerçekten İsmetRG'nin normal işte, e, kendi işte kanalının, e, rengini temsil ediyor. Bunlar da, e, şeyler.
Ee, Healing Potion. Şimdi geçelim. Arkadaşlar biraz acemiyim, o yüzden özür dilerim. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu da Game Mode'daki kalplerin görünüşü herhalde. Onu göstermek istiyor. Ee, envanterinde görünüşü şu şekilde. Gerçekten çok güzel. Ben şunu bir Game Mode bir yapayım. Game Mode bir. Tamam. Şimdi buradaki e, alıp bunları dövecektik galiba. Arkadaşlar çok acemiyim. Özür dilerim. E, nereden koyuyorduk la bunları? Ha, buradan koyuyorduk galiba. Evet. Evet, Huahwi Infinity Pack yine aynı şekilde. Particle'ları açmayı unuttum. Çok özür dilerim. Ee, nereden açılıyor lan particle'lar? Abi videoda yaşadığımız şeye bakar mısın ya? Hmm. Şunu fe fest al bari. Tamam. Abi neyse. Abi gözükmez ki şimdi <laughs> şey. Ee, abi videoda fail olduk ya. Neyse arkadaşlar, bunu da e, ben videoyu durdurduktan sonra tekrar geleceğim. Gösteririm. Ee, neyse. Ee, şu şekilde yine buradan zombileri çağıralım. Görelim ellerindekini. Ellerindeki kılıçları. Elmas büyülü, elmas büyülü kılıç şu şekilde. Elmas kılıç şu şekilde. Arkadaşlar bu arada kelimeleri yanlış kullanabilirim. Hani konuşamayabilirim. Gece saat çok geç çekiyorum bu videoyu. Ee, yine deri, deri böyle. Altın böyle. Yani şu şekilde. Görelim. Selamünaleyküm. Neyse, bu da zincir. Taş kılıç da elinde bu arada. Ee, tamam. Bu da bloklar bu şekilde yine. Etrafında şöyle çizgiler çekilmiş. Ee, başka neler var bakalım. Hop. Gece böyle gözüküyor. Yıldızlar bu şekilde. Gündüz de bu şekilde gözüküyor. Geri dönelim. Çıkalım dışarı. Dışarıda tanıtacak bir şey de yok herhalde galiba. Bu şekilde arkadaşlar. Lavı gösterdik mi? Hani suyu gösterdik. Lavı da göstermemiz lazım sonuçta. Böyle bucketlar yine bu şekilde. Hmm. Şöyle koyalım ya. Lav da yine bu şekilde iniyor. Ee, neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu şekilde geçelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ve bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Söylemiş miydim bunu? Neyse, like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.